Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız yine her zamanki gibi. Yanımda Emir Koç var.
Ama yani
Arkadaşlar bu arada size çok teşekkür ediyorum. Bir günde 31 abonem olmuş ve ayrıca iki tane videomun toplamı 39 like.
Doruk reklam yap.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Reklam yap Doruk.
Bu kadar. Yani böyle arkadaşlar. Evet, şimdi yanımda Emir Koç var.
Doruk reklamı.
Ne yazdın yine çete?
Ne yazdım sohbete bir bak.
<laughs> Reklam yap.
Evet. Evet. Emir Futbol.
Hayır. Yapmayacağım. İstemiyorum.
Arkadaşlar beni 10.000 abone yapın, size 10.000 aboneye özel 10.000 TL yollayacağım.
Arkadaşlar tabii ki de yalan söylüyor. Buna inanmayın.
Yalan değil. Yalan değil, benim kumbaramı ben boşuna mı 3 yaşından beridir biriktiriyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maça girdim. Ve Poco ile oynuyorum nedense. Arkadaşlar size tavsiyem 6 saniye kala gol atmıştım ve uzatmalarda da gol atarak yenmiştik. O videoyu izleyin. Gerçekten mükemmel oldu. Yani sen yoktun.
Ben var mıydım?
Öyle arkadaşlar. Size can basacağım. Gelin. Al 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 al.
Arkadaşlar ben sizin için bir günde 4 video attım be.
Ne yapayım? Evet arkadaşlar, maçımıza devam ediyoruz.
Bir video atıyorum.
Bana at, bana at. Bana at. Spike çık. Bana at. Bana bana.
<laughs> Atmıyor.
Evet, Spike bana atmadı. Gel sana can basacağım. Dur. Can basacaktım. Neyse. Allah, Frank geliyor. Kaç kaç. Allah.
Doruk benim en sevdiğim yemeği tahmin et.
Etmeyeceğim.
Arkadaşlar siz tahmin edin. Yorumlara yazın.
Aynen arkadaşlar, yorumlara yazın.
Emir Futbol yorumlara çık. Emir Futbol'a yazın ki.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yenildim diye bana 10 jeton verdi.
Doruk Söyleyeyim mi?
Söyle.
Annemler bugün o yemeği yapıyor. Tahmin etsene bir kere.
Karnıyarık mı? Ne?
Uy. Mantı.
Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Arkadaşlar yoruma bir yazar mısınız ya?
Benim internetim.
Yoruma bir yazsanıza. 12 dakika mı? En fazla kaç dakika?
Senin yorumun açık değil.
En fazla kaç dakika video çekebiliyorum? Yoruma yazsanıza. Onu bilmiyorum. En fazla 15 diye düşünüyorum.
Ben biliyorum. Ben bütün videolarına bak.
En fazla 15 diye düşünüyorum.
Doruk sana abone değilim ağla.
Tamam. Ama ben sana aboneyim.
Ben çalacağım senin bütün videolarını. Arkadaşlar lütfen ya ne olur. Doruk lütfen reklam yap.
Ya niye reklam yapıyorum anlamadım ki.
Benim kanalıma da 31 abone gelsin diye.
Ah. Evet arkadaşlar. Emre Koç'un kanalına ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Oldu mu?
Evet. Like da atın, dislike atmayın. Dislike atanları dövüyoruz.
Dislike atmayın. Hayır, öyle bir şey yok. Dislike atanları dövmüyoruz. Öyle bir şey olsaydı çok kötü olurdu. Aa, ben kaçar.
Doruk çok iyi öldürmedi Frank'i.
Güzel öldürdün.
Bu öldürmek için 10.000 like.
Tabii benim kanalıma.
Doruk'a 32.500 like atacaksınız.
Kaç like alsın?
32.500 değil, 10.999.999.
Ben 18 diyorum.
Doruk kim arıyor?
Abla git bana
Babam arıyor.
Açmamız gerekiyor.
like atıyorlar be.
Hadi.
Doruk üzücü müzik koy buraya, editle.
Söyle.
Al.
Bana bu videoya like atıyorlar.
Emir. Emir telefon geldi, ben kapatıyorum, olur mu? Birazdan konuşursunuz Doruk'la.
Al sana.
Efendim. İyi, Doruk'taydı da telefon. Arkadaşı konuşuyordu, onun için açamadım.
Evet arkadaşlar, biz maçımıza devam edelim.
Evet. Ha. Hep öyle oluyor zaten, evet.
Biz maça devam edelim. Al, al, al sana, al, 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 al.
Şey yapmadım.
Al sana.
Ne derler? O ilacı içeyim diyordum ya.
Al sana.
Parolu içmemiştim de şimdi içtim biraz önce.
Annemin sesi geliyor mu bilmiyorum.
Ha, başım ağrıyor. Başım ağrıyor.
Ama inşallah gelmez. Anne içeriye gidebilir misin? Ah. Bana atma. Yapma. Yap. Al sana. Gel. Geç şimdi. 100 canım var. Evet arkadaşlar, 100 canla kurtulduk. Evet, Emir Koç'un telefonunu kapattım çünkü benim videolarımı çalamaz. Zaten abonelikten de çıkacağım. Evet. Neyse. Evet arkadaşlar, bot 1 ama gerçekten bot değil. 10 canı var, öldü zaten. 7 dakika olmuş. Bu arada tekrar tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar beni 31 abone yaptığınız için. Yani daha dün başlamama rağmen gayet iyi bir abone sayısı aldım. Bence gayet iyi. Teşekkürler tekrar tekrar. Allah Allah Allah. Buraya koydum. Attım. Bot 1 öldü. Ve gol. Evet, Emre Koç gol attı. Tam şuraya koyduk. Ve 21 saniye kalmış. Çok az zamanımız var. 8 dakika olmuş. Ama ben bu videoyu 12 dakika yapacağım. O yüzden çok sorun yok. Yani çok sorun olmaz diye düşünüyorum.
Salona.
Odama çıkıyor. Evet. Şimdi birazcık kendimiz kupa kasalım. Birazcık kendimiz kupa kasalım. Bir dakika Emir Koç'cum.
Emir koçum gider misin bir dakika? Evet arkadaşlar, şimdi sessiz bir yere geldim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Allah. Zaten gol atmışız. Gol attık ama gol yemek istemiyorum şu anda. Çok tehlikeli. Al sana. Al da sana. Ve gol. Evet arkadaşlar, videonun bitmesine 1 dakika kaldı. Hatta arkadaşlar ben kapatıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.